TR. TR doğru cevap. Eksler. Battal. Battal doğru cevap. Hakkında. Hakkında, hakkında doğru hakkında. cevap. Devet tabanı. Devet tabanı doğru cevap. Hanımlar, beyler ilk finalistimizle masanın başında buluştuk. Her zaman söylediğimiz gibi siz de bizimle buluşmak isterseniz aha şu adrese seslenin tuttuğumuz gibi masanın başında sizi yerleştirelim Serap Hanım. Neler Merhaba, oldu görüşmeyen? <laughs> Tebrikleri kabul ettim. Harika. Evet. <laughs> Herkes çok sevindi. Benim namıma çocuklarım, eşim, dostum. Oh ne kadar ee, hoş. Bu şekilde bir hafta geçirdik Çok güzel. <laughs> yarışmadan Çok e, Yok. Fırsat olmadı. Ona <laughs> fırsat olmadı. <laughs> fırsat olmadı. Peki. Evet. <laughs> ne yapalım başlayalım mı Serap Hanım? Başlayalım. Başlayalım. Bakalım hafta finali bize kimi ay finaline e, götürtecek? Hanımlar, beyler ilk kelimemiz geliyor. <laughs> Bilimde belli bir sonuca erişmek için belli ilke ve kurallara göre izlenen yol. Hmm metot değil gibi bir şey, şey Arapça öğrenim. kökenli. Hı, hı. hı. O, Onun eş anlamlısı. Metot e, ilke. Hayf alayım ben. Harf, Harf aldık durdum. o noktada. <gülüyor> o <gülüyor> noktada <gülüyor> evet. evet. Bilimde belli, belli bir metodu, gerek... metodun eş anlamlısı. Aa. İzlenen yol. Yöntem. Yöntem. <laughs> Aha, durdu. Durur. Şu anda Çok durdu. Normal. Evet, <laughs> durdu. Uydurun efendim. sesli harf koyun onun ee. başına. Asla sonlardan koyun bir tane sesli harf edecek. Ee. Evet. Evet. Uslu Aa yok. Ee. Evet son heceyi çevirin. Ee. aynı arkasına da koyun o sesli harfi. Usla, uslu uslu ustu. <laughs> Hayır. U'yu ikinci yere de koy. Uslu. U ne? Uslu olacaktı. <laughs> <laughs> Böyle dilinizi çek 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 almaya <laughs> Ay. çalıştım, beceremedim Serap Maalesef, Hanım olsun. Evet. İlk elin günahı olmaz Korkmaz. derler sevgili Doğru. tavla Hep severler. Bundan, ee, burada derler mi bilmiyorum ama tavlada derler. Ee, Serap Hanım e, patlayacaksak burada patlayalım. İnşallah İnşallah bakalım. bundan sonrası çünkü hani devam ettiğimiz <laughs> takdirde 9100 puan bekliyor bizi Yani hani 300 puan bir şey yapmaz Kısmet. bize Kısmet Kısmet efendim diyelim. Öyle. Kısmet <laughs> diyelim Efendim ee, 4 harfli bir diğer arayacağımız cevap bir sıfat efendim Halk arasında kullanılan anlamıyla soruyoruz Gelsin sorusu bakalım nasıl soruyoruz Halk ağzında cesur baba yiğit anlamında kullanılan bir sözcük Cesur baba yiğit ee, harf alayım Harf veriyoruz D hmm. Cesur Baba Yiğit Herkesin arkasında bir tane <laughs> Herkesin bir nokta noktası vardır aa. Akraba gibi düşünün Dost değil, değil. herhalde Dost değil, değil. Aa, Dayı dayı Dayı, aa. dayı <gülüyor> doğru cevap <laughs> Kayı doğru cevap. Efendim beş harflere geçtik. Bir din ve felsefe inancı soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Gelsin bakalım. Hint din ve felsefesinde önceki yaşamın kaderi belirlediği inancı. Tarkan'ın albümü var. Harf alayım. Harf alalım. Hint ve din ne eklersen onu bir Kaderi belirlediği inancı. Evet. Bir harf daha. Bir veriyorum. harf daha veriyoruz. K. Hmm. Karma. Karma doğru cevap. Efendim, D harfli ikinci aradığımız cevap bir sıfat. Sorunun içinde de bir ipucu var. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Mecazi anlamda genel tutumun veya geleneklerin dışında kalan göze batıcı özelliği olan göze ee, batıcı öze, özelliği sakil değil gibi değil. bir şey mi göze batıcı, e, özelliği, batıcı olan. Bir özelliği olan e, hmm. genel tutumun genel kalan ba, hmm, batıcı. Göze batıcı. Ha, harf alalım. Harf aldık. Ve. Hmm. Serap Hanım bunun biberi vardır. Biberi var. <laughs> göze Vay ne batar ee. efendim? Ne batar? Aa. Göze hmm. ne batar? Yani bir şey batan bir şey söyleyin efendim. Ha. Bir şey neden batar? Batmasının nedeni nedir? Çünkü o bir şeydir. Sivri. Sivri doğru cevap. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Tamam. Bibere kadar gittik. Ee, Sivri'yi bulduk bu sonunda. <laughs> evet. Efendim tek kelime bir cevap olacak. İlk anda aklınıza gelmeyebilir ama e, bir harfle falan yardım <gülüyor> alabilirsiniz. <gülüyor> ama aklınıza da gelebilir. Gelsin bakalım nasıl bir kelime soruyoruz. Kötü başladık bugün. Olsun. Bir şeyin içinde bulunan veya içine aldığı ögelerin bütünü. Bütün tamamı bir şeyin içinde bulunan veya içine aldığı ögelerin bütünü. Şimdi bir şeyin içinde bulunan evet. ya da içine aldığı ögelerin bütünü. Hı hı. Mesela cep telefonları için nokta nokta alanı dışı vardır. Hı. Kapsam. Kapsam doğru cevap. Efendim alt harflilerden devam ediyoruz. Bir birleşik kelime e, soracağız size ama bayağı kolayca diye düşünüyorum. Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. <laughs> Herkesin ailece anılmasına yarayan isim. Soyadı. Soyadı. Soyadı doğru cevap. Efendim yedi harflilerdeyiz. E, Arapça kökenli ama bilinen bir sözcük soruyoruz size. Gelsin bakalım. Hayvanlar için alıştırma, eğitme anlamlarında kullanılan söz. Hmm, hayvanlar için alıştırma, eğitme. Aa, ne yapma deriz ona? Hayvanlar için neye alıştırma, tuvalete alıştırma, yani, eğitme? İnsanlar ee, için de aslında. İnsanlar için de. <laughs> değil mi? Ee, harf alayım. Harf verelim efendim. 3 saniyemiz kaldı. Evet. 8. Harf alayım. Harf aldık. Ben Harf aldık. Harf aldık. İyi. Ee, için alıştırma, eğitme. Efendim. Şey de var. E, mesela ben... çorbalara terbiye, terbiye. Ne çok ne çorbası terbiye, terbiye. <gülüyor> doğru. <gülüyor> <gülüyor> Terbiye efendim. Çorba deyince akan sular durur. Benim çok güzel çorba yaptığımı söyler. Eşim dostum da Gerçekten onun mi? için. Gerçekten mi? Evet e çorbalarımı beğeniyorlar. Nedense. En iyisi şudur falan gibi bir şey var mı? Düğün çorbasını. Düğün güzel çorbasını. Evet. Gerçekten mi? Evet. Ay, terbiyeli mi yaparsınız? <laughs> terbiyeli yaparım. Ay yine canımızı istedi ya. Ay Tam zamanı olmadı ama şu anda yani. <gülüyor> <gülüyor> Olsun. Olsun efendim. Şimdi yarışmanın ortasındayız. Biraz sıkıntıdayız. 2300 evet. puanımız var ve 28 saniyemiz var. Artık e, en azından bütün soruları yani, görelim. Görelim inşallah. Hadi görelim. inşallah efendim mastarla biten bir cevap arıyoruz şu soruyla. Mecazen en ince noktalarına kadar özen göstererek, emek vererek ortaya çıkarmak anlamındaki sözcük. Hmm. En ince noktalarına kadar inceleyip sık dokunmak. Sen ne? İnce elemek. Sonu. Sık dokunmak. Evet söyleyin efendim. Sonu. İnce elemek, sık dokunmak. Evet son kelime nedir? Dokunmak. Dokunmak doğru cevap. <laughs> İkinci kısmını zarf. almışsınız. Evet. Birinci kısmını keşke i̇şte olsa. İşte bu editör oraya uygun bir bulmuş bize e sormuyorlar. <laughs> efendim sekiz harfli ilk aradığımız cevap bir zarf. Sarf. Gelsin sorusu. İçinde bulunduğumuz zamandan başlayarak anlamındaki sözcük. Ee, i̇çinde bulunduğumuz zaman. Harf alayım. Harf aldık. 7 saniye, 6 saniye ve evet. Şimdiden. Şimdiden doğru cevap. İki kelimeden oluşan 8 harfli bir cevaba ihtiyacımız var. Zor bir soru değil ama yani bence direkt durdurun soru çıkar çıkmaz ki birkaç soru görebilelim. Gelsin efendim soru. Gri'nin sönük bir tonu. Green'in sönük, sönük bir... bir tonu. Evet. Ee, duman kelime. rengi. İkinci e, kelimeniz doğru. Rengi, e, boz renk olmadı. Gri'nin sönük bir tonu. Sönük bir ipucu. E, mat. Mat rengi değil. değil. Sönük. Ne sönük. söner efendim? E, mum rengi mi? Değil. Işık mum. Hayır böyle sönük. bir şey. Bir, bir şey ee, söner, bir şey kalır. E, Böyle. ne kalır. <laughs> kül rengi. Kül rengi. Doğru cevap. Teşekkürler. <laughs> <var, sağ> <laughs> Elimle kül yaptım size. Efendim dokuz harflere geçtik. Batı kökenli bir sözcük. Mutlaka duyduğunuz bir kelime. Bence hemen durduralım. Çünkü deminkinden daha hızlı tamam. durdurmamız gerek. Tamam. Ben durdurayım ister misiniz? Hareket etmesin çok saniye. saniye. Tamam. Ee, gelsin soru. <laughs> Aynı anda, o anda yapılan anlamlarında Fransızca kökenli bir sıfat. Aynı anda. Simultane. Simultane doğru cevap. <laughs> Efendim, 9 harflilere geçtik. Yine canımızı istettiniz, sevgili editör. Ee, i̇ki kelimeden oluşan bir lezzet. Lezzet. Evet, Hı -hı. bence bunu da iyi yapıyorsunuzdur. Niyeyse öyle Bakalım. düşünüyorum. Bunu yine ben durdurayım. Gelsin soru. Teşekkürler. Yine üçte tuttum. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben bu hiç çözülmüyor. Kızarırken kabardığını ifade eden bir isme sahip leziz hamur işi. Hmm. Hamur işi. Evet. E, kızarıyor, e, pişi, e, hamur. lokma, e, daha börek, genel, heh. Börek, ne böreği? Su böreği. Değil olabilir. Böyle heh. bir şiştiği. Puf böreği. Puf böreği doğruca. Vallahi canımızı istettiniz. Gerçekten şu an bu saatte börekçi bulup yiyeceğiz. Ne yapacağız? Evet. Efendim 10 harflere geldik çok şükür. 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 İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir değime ihtiyacımız <laughs> var. Ee, bakalım nasıl olacak? Bu yine bende. Gelsin bakalım. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben tamamım bu işte. Ben çözdüm bunu. Birbirinden uzakta kalmak anlamında bir deyim. Hmm, uzakta kalmak, evet. birbirinden uzakta kalmak, ayrı düşmek Ayrı düşmek doğru cevap Efendim son sorumuz Sorumuz son soru. Gerçekten <laughs> inanılmaz son soruyu görebileceğimizden evet, emin değildim Evet ben de emin değildim Allah'tan bu sefer. benim reflekslerim Sağ çok acayipmiş oldun. sevgili izleyenler 10 <laughs> harfli iki kelimeden olacağı bir sıfata ihtiyacımız var. Sıfat. Bil bilgisinden geliyor. Bence rahatça bileceğiz. Gelsin bakalım sorusu. Birden fazla şeyi tanımlayan, açıklayan, anlatan kelimeleri niteleyen sıfat. Birden fazla şeyi tanımlayan sayı... Ee, Değil. Birden fazla yani... Çoğul ee, yo, anlatan... çoğul demenize gerek yok. Birden fazla yani... Hı hı, çok. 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 Hı hı. Tanımlama... E... Tanımlayan, açıklayan, anlatan. anlatan. Hı hı. Demek ki ne? Çok. E... Aa ne? Büyükten fazla şey tanımlayan, açıklayan, anlatan kelimeleri. Bu benim için e... çok. E... Çok manalı. önemli. çok. Yok yok e... mana. E... Mana, e... anlamlı. Çok anlamlı. Çok anlamlı doğru cevap. Teşekkür <laughs> ederim. Rica ederim. <laughs> Sizi buraya oturtmamız lazım aslında. <laughs> Yok yok ben burada iyiyim. 8300 puan aldık. Teşekkür Size ederim. Yapalım. Rica ederim. Bir saniyede arttırdık. Ee, bakalım sizden sonraki 3 cevval yarışmacımız neler yapacaklar İnşallah onlar da başarılı olur Ben hep e, onu dedim Bir gün birinciliği hayalim vardı Onu sağlamış oldum Bugün aslında yani e, Tamamen eğlencesine geldim Evet heyecan yapıyoruz ama Onun Aha. dışında e, gün birinciliğini bir kere aldım ya Evet o ondan size yetiyor artık Harikulade evet, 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 Ayaklarınıza sağlık Teşekkür Serap Hanım Bakalım ederim. neler yaşanacak Teşekkür beyler, ben. Alkışlarla Serap Hanım'ı uğurluyoruz ve Fatma hanım geliyor